Sahte Aile 4. bölüm. Arkadaşlar arkadan ses geliyor, üzgünüm. Odama gidiyorum. Evet. Arkadaşlar burada bir konuşma yapacağım. Diğer çektiğim Toca Boca videosunu yani 10 video çektim ama yükleyemedim. Yani yükleyemedim arkadaşlar. Yeni bölümde işte devam ediyor. Bir su alayım ya. Of. Suyun içinde vardı. Çok uykum geldi ya ama ödev yapmam lazım. Yiyeyim şunu da. Of, uykum kaçtı ya. Sesler geliyor. Ama hırsız değildi. Adı neydi? Adı neydi? Adım Daisy. Arkadaşlar burada Daisy, Toca Boca, Tekna, Lena falan onlardan çalmıyorum. Haberiniz olsun. Toca Boca Eçe'den falan da çalmıyorum. Ben bu saçı çok seviyorum. O yüzden kullanıyorum. Toca Boca Ece TikTok'a arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Yani ondan falan çalmıyorum. Ben bu saçı seviyorum. Arkadaşlar bir de bunun adı Mia dedim ama bunun ismini değiştirdim. Ece koydum. Çünkü Ece ismi bana tatlı geliyor. Bunun adı Mia oldu. Bunun adı da Lena olsun. Arkadaşlar burada dediğim gibi çalmıyorum. Yani yorumlar çaldın falan filan yazmayın. Lena abla, sen niye uyandın? Sen niye uyanıksın? Ben ödevimi yapıyordum ya.
Uf, kızım yat sen, ben yaparım. Vallahi mı? Evet, tamam. Teşekkürler. Önemli değil. Ay şimdi ne giyeceğine mi karar vereceksin kız? Evet. Aa dur ablam. Abla. Abla. Efendim ne oldu? Pijama alıyorum. Tamam. Alabilirsin kardeşim. Ben de onun yerine şunu asayım. Hadi iyi geceler. Lena ablan nerede? Ödevimi yapacak. Ay sen yapamıyor mu ya? Hayır hayır, ben yorgunum, o yüzden yatacağım. Ha tamam. Bye. Of abla ya. Hadi sen yat, tamam mı? Ben sana kıyamam, sen yat. Tamam. İçsin bakalım şunu. İçme öyle kaldı da. Ödev zaten neredeyse bitmiş yani. Çok az kalmış. Onu da ben yaparım. Neredeyse bitiyor yani ödevi. Şuradan şunu yazayım. Tamam bitti. Bitti bile ödevi ya. Çok kolay. Bunları da götüreyim. Bunun neyse bunu şekilde yerleştireyim. Yerleştireyim. Arkadaşlar bunlar giyiniyor falan filan. Ha işte. Biliyorum öyle. Şunu alayım. Şöyle son tüyü de koydum mu? Tamam. Oldu. Üf, ne zaman olacak bu? Şşt. Alo. Uyan diyorum sana. Uyan. Ne oluyor abla? Tövbe bismillah. Hayaletler mi bastı eve? Uyan diyorum, uyanmıyorsun. Abla ya ödümü kopardın. Neyse. Hadi çabuk giyin. Tamam be. Ne giyeceğim ben şimdi ya? Ay. Ya çeketli bir şey. İşte. Asabımı bozma benim. Ay senin asabın mı vardı ya? Neyse. Of. Şunu giyeyim bari ya. Arkadaşlar ben yeni kıyafet getirip geliyorum hemen. En sevdiğim karakter bu burada.
Arkadaşlar bunu böyle büyük yapacağım. Kıyafet olarak hangisini seçsem? Şunu seçeyim. Bu olabilir aslında. Bu da çok pembe. Bu da olabilir. Yok bu crop. Yok bu hiç olmaz. Bu da olabilir. Ama bu yaşlı nine kombini gibi. <laughs> Bu olabilir aslında. Evet bu. Yok ya. Yok kız. Arkadaşlar bir saat ben elbise almaya çalışıyorum böyle. Şunu. Ay yok ya, bu da yanlış gibi oldu. Yok bu da çok asi. Bu da pompon kişiler gibi. Bu da çok akıllı niyetine duruyor. Şurada çok şey olacak bu düğün kıyafeti gibi. Bunun kıyafeti zaten. Ay bunu yetişkinler giyer. Şu. Bu da eteği çok kısa, çok zor bu. Çok. Bu. Çantayla takım değil bu. Bilirsin. Bu aslında üstü güzel. Ama altı ise sorun. Ay yok ya, bu pijama gibi. Zaten pijama da neyse. Ay bunu mu giysem? Ay bu da olur. Ay bunu giyeceğim. Yapacak bir şey yok. Başka kombin yok. Hadi şunu silip başka karakter yapacağım. Ona arkadaşını yapacağım. En yakın arkadaşım. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Aynı saçtan mı kullansam yoksa şunu mu? Biraz açık olacak bunun ten rengi. Ha tamam. Saçı siyah olacak.
Bu oldu değil mi arkadaşlar? Şu oldu bence. Bye. Arkadaşlar bu karakteri başka bir şey için kullanacağım. Yeni öğrenci olarak kullanacağım. Ne koysam ki ama şunlardan koyayım işte. Hı? Çok güzel oldum değil mi abla? Evet, bayağı güzel oldu cidden. Hı hı. Tamam hadi. Of abla, çok ciddi oluyorum. Kardeşim ona takıp gitmeyeceksin. Takmayacağım zaten. Şu perdeleri açayım. Bu kadar düşmüş. Şemsiyeyi koyayım şöyle. Akşam dersini abla o bize gelen misafir gelmiş. Abla çok yoruldum. Tamam, bu seferlerini affediyorum. Yes. Günaydın. Günaydın tatlım. Günaydın. Aslında ben böyle çok sevmiyorum ama neyse. Abla bana çıkışta telefon al. Tamam. Bakalım bugün ne bekler senden. Telefona bakayım bari. Bak bak kız. Hı? Tamam. Evet, dediğim gibi çok güzel bir yemek hazırladım. Hadi, hadi okula. 10 dakika olmuş. Hadi bakalım yemek alıp bakayım çantama sığıyor mu? Heh, benimkine sığdı. Benimkine sığmaz büyük ihtimalle. Aa, sığdı. Böyle bir özellik mi geldi? Toka Boka. Getirmemişsin, hayır. Ver bakayım senin o telefonunu. Evet ablam, hadi gidelim. Ben de elimde taşıyacağım ya yemeğimi. Maalesef. Hadi gidelim. Tamam, gidiyoruz. İşte okula giderler. Arkadaşlar diğer bölüme gelin. Diğer bölüm çok daha eğlenceli olacak. Bye.